Evet arkadaşlar, İngilizce kelime dersleri video serimize devam ediyoruz. Önceki videoda şehir merkezinde neler yer alıyor bunlardan bahsetmiştik. Şimdi ise kırsal alanda, kırsalda neler var onları isterseniz bir bakalım. In the countryside, yani countryside ya da tek başına country kelimesi kırsal alan için, yani şehir merkezinden uzaktaki alanlar için kullanılıyor. Country, bakın burada da belirtmiş, aynı zamanda tabii ki ülke anlamına geliyor. Bizim için e, countryside ya da tek başına country kelimesi burada kırsal alanları kastetmek için kullanılıyor. A ile başlıyoruz. Things we can see in the countryside, yani kırsal alanda görebileceğimiz şeyler ve bunlara İngilizce'de hangi isimleri veriyor. Şimdi resme güzellikle e, güzel bir şekilde bakalım çünkü bir alıştırma yapacağız videonun sonunda. Bu resimdeki isimler olmayacak ve sizden hatır, hatırlamanızı birazcık isteyeceğim. Evet, bunlara ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Mountains diyoruz. Yeni telaffuzunu, telaffuzunu ilk kez duyduğunuz kelimeler varsa e, Türkçesini yazmaya çalışın, Türkçe okunuşlarını yazmaya çalışın. Sizler için daha faydalı olacaktır. Bunu e, çok sık yanlış telaffuz edenlere denk geliyorum derslerde. Mountains diyeceğiz. Forest kelimesi orman için kullanılıyor arkadaşlar. Bakın şurada da wood kelimesini görüyoruz. Bunlar e, birbirine yakın anlamlı iki kelime. Forest daha çok böyle daha büyük ormanları kastederken wood birazcık daha ufak e, yerleri kastediyor. Ne diyoruz buna? E, işte mesire alanları ya da ne diyelim buna, koru tarzı yerler vardır ya, onlar için wood kelimesi kullanılabiliyor. Bunun dışında ortada bakın village kelimesini görüyoruz. Evet, countryside ve village birbirine e, aynı bağlamda çok sık karşınıza çıkacak kelimelerden bir tanesi arkadaşlar. Kırsal demiştik değil mi? Countryside için. Peki kırsal alanlardaki yerleşim bilim, birimlerine ne denir? Village, yani köy denir. Size bir başka da kelime daha. Burada yaşayan insanlar için de arkadaşlar bu kelimenin sonuna R getirirseniz ne demiş olacağız? Villager, yani nereye gitti? Şuraya hemen bir tane R getirelim. Yani villager dersek de köylü demiş oluyoruz. Village de köy demekti. Sol taraftan devam edelim. Tabii resimden ne kadar belli tam emin değilim ama burada bir e, su birikintisi olduğunu artık hayal edin. Şunları küçük dalgalar gibi düşünün. Lake dersek göl demiş olacağız. Fields tabii ki köylerde, kırsal alanda en çok, e, en fazla arazi kapsayan, e, kaplayan yerlerden bir tanesidir değil mi? Yani tarlalar, fields, bu araziler için, tarlalar için fields ifadesi kullanacağız. Bakın küçük bir yol geçiyor bu tarlaların hemen yan tarafında. Bunlar için path kelimesi kullanılıyor ya da buradaki gibi country road, yani yol, kırsal alan yolu gibi e, road kelimesini burada da kullanabiliriz. Şuradaki river, ırmak tam olarak neyi kastediyor bilmiyorum. Herhalde şuradaki boşluğu falan kastediyor. River kelimesini ırmak için kullanacağız. Ve şuradaki şöyle bir e, yerleşim alanı, yani kırsal alanda bir yerleşim alanı olarak düşünecek olursak da buna farm yani çiftlik diyoruz arkadaşlar. Bahsetmediğimiz tek şu kelime kaldı. Burada mountains demiştik hatırlarsak, buna dağ e, demiştik değil mi dersin hemen başında? Peki dağ değil de daha böyle küçük hani tepecikler e, için kullandığımız kelime de İngilizce'de hills oluyor. O da aklınızda bulunsun. Evet, B ile devam edelim. Living and working in the countryside. Evet, e, kırsal alanda çalışmak, yaşamak. Bununla alakalı bakalım başka hangi kelimeler var. In the countryside, people usually live in a small town. Evet, insanlar kırsal alanlarda genelde küçük kasabalarda yaşarlar. Town kelimesi e, daha önce de bahsettim diye hatırlıyorum. Hem e, şehirler için hem küçük kasabalar için kullanılan bir kelime. Village demiştik ya da işte küçük köylerde. Burada hani yedi yüz insan, altı bin insan falan demiş ama tabii ki e, bu sayılar e, o yere göre değişir. A farmer lives on a farm and works in the fields. Bir çiftçi, farm kelimesini konuşurken söylemedim. Çiftçi demek istediğimizde farmer diyeceğiz tabii ki. E, yani e, çiftlikte yaşayan ve çalışan insanlara çiftçi denir. Şu kelime önemli arkadaşlar. Bu köylerdeki evler için kullanılan bir kelime. Cottage kelimesi. Small house in a village or out in the countryside. Evet, oradaki e, ufak evleri, küçük evleri e, onlar için kullanılan bir kelime cottage. C ile devam edelim. Kırsal alanda başka neler görebiliriz? Nature and conservation. Nature means everything in the natural world. Yani doğa, doğal dünyada, doğal yaşamda, e, doğal yaşamdaki her şey için kullanılan bir kelime değil mi? Nature yani doğa, işte animals, birds, plants, et cetera demiş. Yani hayvanlar, kuşlar, bitkiler. Doğa dediğimizde işte aklınıza ne geliyorsa isim anlamında, isim olarak kullanacağız tabii ki. I love nature demişiz burada. Doğayı seviyorum anlamında. In the countryside, countryside kırsal e, alan, kırsal bölge olarak kullanmıştık. Orada demek istediğimizde de in the countryside ifadesini kullanabiliriz. Bunun dışında bir başka kelime wildlife, yaban hayatı anlamına geliyor arkadaşlar. Yani işte e, kuşlar, hayvanlar, işte balıklar, böcekler, e, her tür canlı yaşamını kastetmek için hani yaban hayatı demek istediğimizde İngilizce'de wildlife ifadesi kullanılıyor ki burada bakın sol taraftaki e, irili a, ufaklı hayvanlardan sağ taraftaki biraz daha büyük hayvanlara kadar bir sürü farklı e, hayvan çeşidi için wildlife ifadesi kullanılıyor. Peki conservation dedik. Bunun için de arkadaşlar place where wildlife and nature are protected. Buradaki kelimemiz protect. Bu önemli. Yani korumak, e, koruma altına alınmış, muhafaza altına alınmış e, alanlar için conservation area ifadesi kullanılıyor arkadaşlar. Özellikle hani bu Nesli tükenen hayvanların e, özel olarak e, çevrelendiği, koruma altına alındığı yerler için bunları çok kullanılıyorlar. Yani kullanılan bir kelime ve onların yaşadığı alanlar için aynı zamanda National Park ifadesi de kullanılabilir. Very big e, National Conservation Area. Evet, burada öğrenmiştik ya bu koruma alanı için. Bunların e, daha büyüklerini kastetmek istediğimizde, biraz daha doğal yaşam alanlarını kastetmek istediğimiz aynı zamanda National Park ifadesini kullanacağız. Bunun normal parklardan bir farkı var. O da nedir? Ee, insanların her istedikleri zaman böyle iç, e, girip eğlenebildikleri e, ya da işte dinlenebildikleri falan bir alan değil. Bu yerler National Parklar koruma altında oluyor. Peki ya bu alanlarda ne yapabilirsiniz? Yani things to do in the countryside, birkaç kelime burada da var. Bir tanesi have a picnic, piknik yapabilirsiniz. You can go walking, skiing in the mountains. Evet, kayak yapabilirsiniz dağlarda, yürüyüşe gidebilirsiniz. Tabii ki akla gelen ilk birkaç kelimeyi de burada belirtmişler. Evet, dediğim gibi videomuzun sonunda şu en başta gördüğümüz resim vardı ya, şimdi onu e, boş, yani kelimeler yokken şöyle bir tekrar inceleyelim. Bu kelimelerden kaç tanesi acaba aklınıza kaldı? Videoyu durdurup şöyle bir isterseniz hemen bakın. Burada on bir tane kelime bulmamız gerekiyor. Eğer on birini de bulduysanız kutlarım sizi. Bunlardan bazılarını zaten eminim ki ders öncesinde zaten biliyordunuz ama yeni öğrendiğiniz kelimeler de vardır. Neler bunlar? İsterseniz resimden birlikte bakalım. Şöyle bir tekrar etmiş oluruz aynı zamanda. Mountains, telaffuzlara da dikkat edelim. Dağlar için kullanacağız. Küçük tepeler, tepecikler için hills demiştik hatırlarsak. Büyük ormanlar için forest, daha küçük çaplı ormanlar, işte korular için wood ifadesi kullanacağız. Köy, village, hatta villager dediğimizde de köylü anlamına geliyordu hatırlarsak. Lake, göl, fields, tarla, path, buradaki küçük yollar için, dar yollar için kullanılıyor genellikle. Country road aynı şekilde e, kırsal alandaki yollar için. River kelimesi ırmak için kullanılıyordu ve burada çiftçimizin yaşadığı alan, farmer'ın, yani farm diyorduk buradaki alan içinde. Evet, In the countryside ünitesi de yine dediğim gibi kısa. Bir önceki videoda şehirdeki, şehir merkezindeki şeylere bakmıştık. Şimdi de countryside'a, yani biraz daha şehirden uzak, merkezden uzak, kırsal alanda hangi kelimeler e, İngilizce'de bu düzey için bilinmesi gerekiyor? Sizlerle onlara şöyle kısaca bir bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.